Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Ee, sizlerle videoda buluşmayı çok özledim. Yoğun tempo içinde e, bu videoyu çekmek istiyorum. Ee, Bismillahirrahmanirrahim diyerek cilt sorunları üzerinden e, bir şeyler anlatmak istiyorum size. Ee, bana ulaşan arkadaşlar özellikle cilt sorunları ile ilgili sordukları sorularda krem tavsiyesinde bulunmamı istiyorlar. Ee, bu benim yaptığım e, özel kremlerden bir tanesi Havacıva kremi. Şöyle de göstereyim size. Ee, bu kremin üzerinden e, size bir şeyler anlatmak istiyorum. Ee, Sevgi Hanım, cildimde inanılmaz egzama var. Bana nasıl bir krem tavsiye edersiniz? Ee, sedef rahatsızlığım var ya da yoğun sivilcem var. Bana bir krem tavsiyesinde bulunun e, diye soruyorlar. Tamam, e, sizler için bir krem tavsiyesinde bulunabilirim, bir sabun tavsiyesinde bulunabilirim, bir tonik e, tavsiye edebilirim size. Fakat şunu bilmelisiniz diyorum. Şimdi e, derimizin üzerini bıçak ya da bir kağıt kesiyle kestik ya da bir yere çarptık ve morardı ya da işte üstüne bir şey düştü ve ezildi ya da e, çizildi, e, işte sıyrıldı. Dışarıdan bir etki geldi yani cildimizin üzerine, dışarıdan. Bunu kremle tedavi edebiliriz. Krem demeyelim buna. Bizim yaptığımız ürünler krem değil, merhem. İbn Sina tıbbında merhem diye geçer. Yani tamamen yağ bazlı, içerisinde hiçbir koruyucu katkı maddesi bulunmayan yağlardan oluşan karışım. Cildimizin üzerinden, yani dış etkenlerle, işte soğukla, sıcakla, e, vurmayla, çarpmayla, çizilmeyle, yırtılmayla, e, sürtünmeyle ya da kesikle oluşan herhangi bir şeyi bir merhemle tedavi edebiliriz. Dışarıdan geldi etki, sürdüm ve dıştan gelen bir etkiye dışarıdan bir tedavi uyguladım ve cilt yenilendi. Cildin üzeri yenilendi. Çünkü cildin üzerinde bir hasar vardı ve onu yine dışarıdan verdiğim bir tedavi yöntemiyle Ee, destekledim. Peki benim buramda, e, buralarımda yoğun bir sivilcelenme var. Bu hafta böyle oldu. Yoğun bir şekilde e, alnımda, buramda, buramda e, sivilce çıktı. Dışarıdan bir etki geldi mi bu sivilcelerin çıkmasına sebep olacak? Hayır. Ya da egzama oldu elim, sedef oldu. Ee, ya da cildimde zona çıktı. Bunlara dışarıdan bir müdahale ile mi oldu bu cildimdeki hasar? Hayır. İçeriden geldi. İçeriden sıkıntı var. İçeriden gelen bir hasar var. Tamam, cildimin üzeri e, bu hasarla sıkıntıya düştü ve cildimin üzerinde e, deformasyon oluştu. Ben bunu kremle, bu havacıva kremi bu arada yanık yara ve egzama gibi e, rahatsızlıklarda yardımcı elemanımız. Havacıva kremimi aldım, sürdüm, destekledim. Ama içeriden tedavi etmeliyim bunu. Daha önce bir videomda yine size bahsetmiştim. Egzamanın tedavisi kesinlikle dışarıdan olmaz. Sıvamayın üzerine. Sadece destekleyebilirsiniz. Kaşıntısını hafifletebilirsiniz böyle bir kremle. İşte kuruluğunu hafifletebilirsiniz, yumuşatabilirsiniz, iyileşmesini hızlandırabilirsiniz, kaşıntısını azaltabilirsiniz, kuruluğunu, acısını alabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Ama bunun tekrar tekrar yenilenmemesi için içerideki hasarın tedavi edilmesi gerekiyor. Yani bir cilt rahatsızlığınız varsa ve bu dış etkenlerle oluşmadıysa, kırılmayla, dökülmeyle, kesilmeyle oluşmadıysa, ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Bunlarla oluşmadıysa içeriden tedavi olmanız gerekiyor. Yani organ temizlikleri yapmanız gerekiyor. Ahidin Salih'in kitabında verdiği organ temizliği kürlerini ya da bilir kişilerin hazırladığı detoks macunları, işte udi hindi yağı, mineral plus su damlası gibi kanı oksijenlendiren, kanın hücrelerini yenileyen, vücuttaki toksinleri hızlıca bağırsaktan doğru dışarı atan ürünler kullanarak, bir yandan da hayvansal gıda ve süt ürünleri diyeti yaparak, bunları tamamen keserek Vücudunuzu karaciğer temizliği, bağırsak temizliği gibi temizliklerle yenilemeniz, reset atmanız ve toksinleri dışarı atmanız gerekiyor ki cildiniz bir aynadır, içinizin aynası. Cildimiz en saydam aynamızdır. İçim dışım bir dedikleri şey cildimiz. Benim içeride bir sıkıntı var ki sivilcelenmeler oldu bu hafta. Ya yediğim bir şey dokundu, ben bağırsak temizliği yapmalıyım. Ya hayvansal gıdayı fazla kaçırdım, bağırsak temizliği yapmalıyım, karaciğer temizliği yapmalıyım. Ya ruhsal sıkıntı içerisine girdim, bir şeye üzüldüm ki bendeki durum bu. Bir şeylere canım sıkıldı, bunu içsel sıkıntım bağışıklığımı düşürdüğü için sivilcelenme, aft ya da uçuk gibi şeylerle vücudum belli etti. Cildimiz en hassas ve en saydam yerimiz. İçeride ne oluyorsa cildinizin üzerinden belli olur. Ben şu an yorgun görünüyor olabilirim çünkü uykusuz ve yorgunum. Ruhsal bazı sıkıntılarım var ve yüzüme belli oluyor belki. Bütün bunlar yani vücudumuzda olumsuz giden şeyler, ruhumuzda olumsuz giden şeyler cildimize yansıyor. Biz bunu en pratik yöntemle bir krem alıp sürüp geçmesini bekliyoruz. İçeride hatalı bir şeyler var. İçeride e, bir lağım borusunu düşünün. Orada bir çatlak var. Ve çatlaktan sızdırmaya başlıyor. Cildimiz sızdırdığı yer. Boruyu tamir edeceğinize, boruyu değiştireceğinize ya, ya da borunun içindeki tıkanıklığı bir, e, bir şey yardımıyla, bir temizlik yardımıyla o tıkanıklığı açıp yolundan gitmesine devam edeceğinize dışarıdan e, sızdıran yeri tamamen kapatmakla gözünüzün görmediği bir hale e, getirmeye çalışıyorsunuz. Bu yanlış yöntem. Evet, e, insanlar hep gördüğü şeylerle e, haşır neşir oluyor. Sadece gördüklerimizle ilgili konuşuyoruz. Mesela benim yüzümde çok büyük bir yara çıkmış olsaydı herkes göreceği için acırlardı. İşte ay çok canın yanıyordur çok, ama görmediğim bir yerimde ise bunu anlatamıyorum.
İç organlarımızda çıkan yaralar, hasarlar ve sıkıntılar da insanların görmediği ve dolayısıyla önemsemediği şeyler. Ama cildimiz bunu bangır bangır bağırıyor. Bak, içeride bir sıkıntı var. İçeride yolunda gitmeyen bir şeyler var. Yediklerine, içtiklerine dikkat et. Detoks yap. Hayvansal gıda ve süt ürünlerini bırak. Ee, doğru ürünler kullan. Bitkisel ve sana zararı olmayacak ürünler kullan. Hiçbir şeyle başa çıkamıyorsak kortizonlu kremi veriyorlar. Onu sürüyoruz. A iki gün rahatlattı ve kortizon krem bağımlısı oluyoruz. Biz zaman sonra cildimizin üzerinde incelme oluyor. İncelme olan ciltte bir sürü başka hasarlar çıkıyor ve cildimiz çok savunmasız. Hiçbir şekilde savunması yok. Üzerinden ne sürersek sürelim direkt kılcal damarlar yoluyla kana karışıyor. Ama sindirim öyle değil. Oradan geçiyor, buradan geçiyor, karaciğerden geçiyor, bağırsaklardan süzülüyor. Her yerde ayrı bir süzülme var kana karışmadan önce. Cildimiz çok önemli. Cildimize kullandığımız ürünler de çok önemli. Ben bu yola, bunları yapmaya kendimi koruma amaçlı başladım. Ve sizlerin talebiyle de bu devam etti. Ama her rahatsızlığınıza krem talebinden vazgeçin. Bunun yanında kremi destek olarak kullanacağınız tabii ki zamanlar var. Ama bunun yanında iç temizlik yapmalı, yapmanız gerekiyor. Bu iç temizliğin en önemli başlıca ana damarı da açlık. Açlık terapisiyle iç temizlik yapabilirsiniz. Ee, lavmanla iç temizlik yapabilirsiniz. Çiğ sebze, çiğ sebze suları, pişmemiş yemek, az haşlanmış şeylerle ve hayvansal gıdayı bırakarak iç temizlik yapabilirsiniz. Bunları bir günde yapamazsınız. Sizin başınıza bu bir günde gelmedi. Bir günde de gitmeyecek. Kimsenin elinde sihirli değneği yok. Sizin başınıza değdirip sizi yeniden size format atıp ilk dünyaya geldiğiniz ana çevirmeyecek. Acı çekmeniz, sabretmeniz ve basiret etmeniz gerekiyor. İradenizi kullanmanız gerekiyor. Şundan hoşnut değilsem buraya sülük koyacağım. Buradaki bölgeyi temizlemesi için. Başka bir yolu yok. Yediklerime, içtiklerime dikkat edeceğim. Başka bir yolu yok. Düzenli uyku uyuyacağım. Başka bir çıkarı yok.
Bunları yapacağım. Bunu da süreceğim ve iyileşecek. Çift yönlü. Dışarıdan gelen etkiyle dışarıdan tedavi, içeriden gelen etkiyle içeriden tedavi. Bilmem anlatabildim mi? Instagram'da her gün sizlerle birlikteyim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ee, Instagram hesabım SEVKUL. Ee, SEVKUL yazdığınızda organik bebek annesi, e, şahsına münhasır Sevgi Kul'la birlikte olabilirsiniz. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.